24 Ekim Perşembe günü Esra Erol'un programında Fatih'in annesi Rabia Aydın vardı. Babası Mahmut Aydın ise yayına bir gelip bir gelmiyordu. Fatih'in annesi ve babasının şüpheli tavırları dikkat çekerken, Fatih'in babasıyla yaşadığı sorun dolayısıyla bir süredir teyzesinde kalması da şüphe uyandırdı. Hatta iki kuzeninin açıklamaları nedeniyle Fatih'e ne olduğunu bildiklerinden şüphe edildi. Bugünkü Esra Erol yayınında ise anne Rabia oğlunun kaybolmadan önce 40.000 Türk Lirası para istediğini açıkladı. Esra Erol'un televizyon programında günlerdir kayıp olan 21 yaşındaki Fatih Aydın'ın izini sürme çalışmaları sürerken, Fatih'in babası Mahmut Aydın'ın sert çıkışı programa damgasını vurdu. Oğlunun kaybolduğu günden bu yana dikkatleri üzerine çeken aile, yaşanan tartışmalarla gündemden düşmüyor. Fatih Aydın'ın izini sürebilmek için Esra Erol, muhabirlerini genç adamın ailesinin evine göndermişti. Ancak bu durum, baba Mahmut Aydın'ın özel hayatına müdahale edildiği gerekçesiyle tepkisini çekti. Canlı yayında sinirlerine hakim olamayan baba, kameraların evine girmesinden rahatsızlık duyduğunu dile getirerek şunları söyledi. Benim evimde özel eşyalarım, iç çamaşırlarım var. Evimde rahatça oturmak istiyorum. Muhabirlerin evime girmesini istemiyorum. Lütfen biraz saygı. Bu açıklamalarıyla izleyicileri şaşırtan Mahmut Aydın, yayında zor sakinleşti. Oğlunun kaybolmasının ardından programda sürekli çelişkili açıklamalarda bulunan anne Rabia Aydın da izleyenlerin dikkatini çekti. Rabia Hanım'ın zaman zaman çelişkili bilgiler vermesi ve canlı yayında sergilediği davranışlar, olayın daha da karmaşık bir hale gelmesine neden oldu. Esra Erol, anne Rabia Aydın'ı sakinleştirmeye çalışırken, yayında duygusal anlar yaşandı. Babanın sert çıkışına karşılık Esra Erol ise arayışın önemli olduğunu vurgulayarak şunları dile getirdi. Mahmut Bey, çocuğunuzu arıyoruz ve kameraların geleceğini biliyordunuz. Amacımız, en kısa sürede Fatih'i bulmak. Bu konuşma, stüdyodaki gerginliğini bir nebze yatıştırsa da aile içinde yaşanan çatışmaların programa yansıması, izleyicileri de ikiye böldü. Mahmut Aydın'ın açıklamaları burada da bitmedi. Evde yalnız yaşamadığını ima ederek, belki evde bayan arkadaşım var ifadesini kullandı. Bu açıklama stüdyodaki izleyiciler kadar, ekran başındaki izleyicileri de şok etti. Esra Erol, olayın aslında bir kayıp arama süreci olduğunu hatırlatarak Mahmut Bey'in öfkesini dindirmeye çalıştı. Fatih Aydın'ın 11 gün önce kaybolduğu biliniyor ve genç adamın bulunabilmesi için hem stüdyo ekibi hem de aile bireyleri büyük çaba sarf ediyor. Ancak aile içinde yaşanan bu tür gerginlikler, arama çalışmalarını zaman zaman aksatabiliyor. Esra Erol, program boyunca Fatih Aydın'ın en kısa sürede bulunmasını ümit ettiğini ifade ederken, izleyenler arasında da olayın nasıl sonuçlanacağına dair büyük bir merak oluşmuş durumda. 14 Kasım Esra Erol'da yeni bölümde neler olacak? Fatih Aydın bulundu mu? Esra Erol'un popüler programının 14 Kasım Perşembe günü yeni bölümünde neler yaşanacak merak konusu oldu. Programda aranan kişi Fatih Aydın'ın bulunup bulunmadığı da izleyiciler tarafından merakla bekleniyor.